Köpek balıkları tam dört yüz milyon yıldan fazla süredir dünyada hayat sürüyorlar. Yani dinozorlardan bile daha eskiler. Vücutları ise kemik değil, kıkırdak denen esnek bir yapıdan yapılmış. Bu sayede aşırı çevikler, aşırı hızlılar. Eğer sizi kovalamaya başlarsa kaçmaktansa saklanmayı düşünün derim. Dökülen dişlerinin yerine her zaman bir yenisi çıkar. Dişleri ömür boyu yenileniyor. Binlercesini değiştirebiliyorlar. Elektrik alanlarını hissedebilirler. Bu sayede avlarını karanlıkta bile bulabiliyorlar. Doğanın mucizesi değil de ne bu? Yüzgeçleri onları suda süzülür gibi hareket ettiriyor. Çok hızlı ve aşırı çevikler. İnsanlara genelde zarar vermezler. Saldırılar çoğunlukla yanlış anlaşılmadan kaynaklanıyor. Genelde sörf yapan insanları ya da yüzen insanları fok balığı vesaire sanıyorlar ve avlanmak için saldırıyorlar. Bir ısırık aldıktan sonra anlayıp bırakıyorlar. Günümüzde yaşayan en büyük köpek balığı türü ise balina köpek balığı. on iki metreye kadar büyüyebiliyorlar ve planktonla besleniyorlar. Günümüze kadar yaşamış olan köpek balığı türlerinden en büyüğü ise megalodon. yirmi dört metreye kadar büyüyebiliyorlar. En uzun yaşayan türü ise Grönland köpek balığı. En az iki yüz yetmiş yıllık bir ömre sahipler.